Vallahi bir şey söylemedim ya.
Labradorum var herhalde.
Evet, Labrador'um var, siyah Labrador'um var. Labrador'um var yani öyle.
Labrador'um var.
<laughs> Belki
Peki onu çekim dışında falan giderken ne yapıyorsun abi?
pansiyona bırakıyorum onu çekime giderken filan. Çok güzel, çok <laughs> köpek pansiyonu var.
Tam pansiyon mu? Nasıl bir pansiyon bu?
Gerçekten çok güzel bir yer, böyle çiftlik gibi.
Hakan Bey, kesmek zorundayım.
Neyi kes?
Kim?
Hakan Bey, bu nasıl bir rezalettir ya?
Neyi?
Ne rezalet?
Aa, ne demek pansiyona bırakıyorum?
Neyi? Aa, pardon anlamadım.
Çiftlik yani, çiftlik gibi bir yer orada.
Ayol o hayvancağız ne yapar oralarda yani bu denli konuşulabilir.
Bir dakika, bir dakika, pardon ya.
Nasıl ne yap?
Kaç numaralı kamera o? 8 numaralı. Size mi bıraksın?
Hakan,
Ondan bozuluyorsunuz. Anlamadım ki.
hayır pansiyona bırakıyor yani o hayvancağız ne yapar orada, kim tuvaletini götürür, işte efendim yemeği nasıl yer, bunları düşünmüyor mu?
Kime bırakacak?
O zaman almayacaktın.
Orada onunla ilgilenen birileri var, o yüzden bırakıyorum.
Almayacaktın.
Almayacağım.
Almayacaktın yani. Ay ben şu an gerçekten çok kızıyorum yani Hakan
Ya
Hayır, şehir
Bey.
siz...
dışına götüremem ki ben onu yani.
Hakan Bey yani almayacaktın o zaman bunu biliyorsan.
Ya özür dilerim, isminiz neydi sizin?
Mutlu.
Mutlu. Pek mutlu görünmüyorsunuz şu anda ama.
Evet. Evet değilim, hiç değilim. Yani ben hayvan gibi hayvan severim. Gerçekten bu biline, bu böyle biline ben çok rahatsız oldum şu anda.
Çok özür dilerim de ama yani şu an sizin oradan buna katılmanız biraz saçma olmadı mı?
Titriyorum, titriyorum.
Yani siz sadece kendi işinizi yapsanız, sadece kadrınıza baksanız, kameranızı kullansanız.
Saçma ama oldu. Ben kameramandan önce bir insanım.
Saçma ama oldu dedi ya, süper.
Saçma.
Ben senin kadrajına karışıyor muyum ya oradan?
Saçma ama oldu dedi.
Evet yani.
Ben
Süperdi.
Karışma, zaten karışma Sinan
katılıyorum ya Mutlu Hanım'a.
Ben de
Hayvan hakları açısından söylüyor
lütfen.
katılıyorum.
yani gerçekten.
Çok alındım ben şu anda hatta işi bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsunuz?
Neyi?
İstifa ediyorum Hakan'cığım.
Bravo, ben
Bir dakika,
İstifa ediyorum, gidiyorum.
destekliyorum.
<clears throat> bir dakika ya.
Ben destekliyorum.
Hayvanlara bu zulmü. Hayır.
Ya sen niye destekliyorsun?
Destekliyorum.
Mutlu. Bir dakika abi.
Gidiyorum.
Mutlu muydu?
Mutlu, evet.
Mutlu, sen mikrofonu hangi ara taktın kulağına o headset'i?
Ben taktım Hakan'cığım. Hiç orasını karıştır.
Ama şu anda da ben size taktım yani. Şu anda durun.
Hakan'cığım ben zaten istifa ettim.
Yani kafa olarak istifa etmeyin.
Bu daha fazla duramam.
İstifanızı geri alın çünkü ben sizle çalışmak istemiyorum şu anda efendim. Bence gidin.
Ben gidiyorum. Ben önce ben dedim zaten istifa ediyorum. O sen kovmuş olmadın.
Öncesi öncesi yok. Bence siz şu anda işi bırakıp gidebilirsiniz.
Duydu herkes. Ben gidiyorum. Ben zaten gidiyordum.
Evet, kamerada dokunmayın. Bayağı pahalı bir alet ve bana zimmetli. Evet, oynamayın.
Gidiyorum Hakan'cığım.
Güle güle güle. Var mı orada anlayan kamera? Sen evet. Ya biraz başına geçersen. Zoom in out. Kadrajı yap, kafa boşluğuna dikkat et. Tamam. Okey, tamam. Evet, çok kusura bakma Sinan. Yani.